Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve akıbetü lil muttaqin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Onun sevgili kulu ve elçisi Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e salat ve selam olsun. Ölenlerimize gani gani rahmet olsun. Anamıza, babamıza, dedemize, akrabalarımıza Rabbim rahmet eylesin. Hayatta kalan tüm Müslüman kardeşlerimize Yüce Rabbim sağlık, sıhhat, afiyet nasip etsin. Evet gençler, hoş geldiniz. Sizlerle beraber olmak hakikaten çok mutlu ediyor beni. Ben yurt dışında bir 7 yıl görev yaptım. Her cumartesi günleri akşam yatsı arası veya yatsıdan sonra mevsime göre, günlerin uzunluğuna kısasına göre saat ayarlıyorduk. Kışların yatsıdan sonra, yazların akşam yatsı arası şöyle gençlerle bir hasbihal ediyorduk. Çok iyi oluyordu. Şu anda da siz beni o günlerimi hatırlattınız. Onun için sizlere teşekkür ediyorum. Başta Sayın Muhammed Hocam olmak üzere hepinize teşekkürler. Allah razı olsun. Yani sizin burada olmanız bize sohbet olarak yeter. <clears throat> Evet gençler, biz de gençlik yaşadık. Yanlışlarımız oldu, güzelliklerimiz oldu, doğrularımız oldu, çirkinliklerimiz oldu. Oluyor gençlikte de, yaşlılıkta da yine oluyor. Yine güzellikler yapacağız, yine yanlışlıklar yapacağız. Bir de Rabbimiz insanoğlunu yanlışlık yapar diye yaratmış. Adem Aleyhisselam'dan bu zamana kadar. Adem Aleyhisselam ilk atamız, ilk peygamberimiz, ilk günah işleyen ve sonra ilk ne yapan?
Tövbe eden.
Tövbe eden. Yani biz günah işleyeceğiz ama tövbeden edeceğiz. Onun için benim de yanlışlarım var. Mesela bir tane yanlışımı hiç unutmam. Çok yanlış yapmıştım hayatımda. İmam olmuştum işte 18 yaşında genç ve üniversite okuyorum. İşte o zaman da mesela maaşım ne kadar diyelim 5000 lira. 5000 liralık en iyi elbise alıp giyiyordum. Böyle hava atıyordum, kurs atıyordum gençler, genç kızlar. Böyle çok havalıydım. İşte üniversitede okuyorum, hafızım. Kendime öyle böbürleniyorum, öyle gururlanıyorum ki. Yani kendi kendime diyorum ki benden iyi adam yok. İşte tefsir okudum, ayet okudum. Şu ayet beni, o hatamı öyle mahcup oldum şu ayet okuduktan sonra.
Yüce Rabbimiz buyuruyor ki, hangi sure burası? Nisa suresi 79. ayet-i kerime. Ma esabeke min hasenetin feminallah. Ya bunu niye diyorum? Şimdi okuldasınız. Bazı arkadaşın işte sakalı bozuk oluyor ve saçı ayrı oluyor, elbisesi farklı yakışmamış oluyor. Üstüne gülüyorsunuz değil mi? Yani farklı farklı olaylar oluyor. Akran zorbalığı oluyor. İşte birleşiyorsunuz, birisini kıyasıya dövüyor. Televizyonlarda bunları görüyoruz. İşte ne bileyim kendi kendine bir havaya giriyor insanlar gençlikte. Biz de bir havaya girmiştik o şekil. İşte bu Nisa suresinin 79. ayeti kerimesi beni Müslümanlaştırdı. Demek ki Müslüman değilmişim o zaman. Çünkü diyor ki ma esabeke min hasenetin feminallah ve ma asabeke min seyyiyetin femin nefsik ve ersennake linnâsi rasûlâ ve kefa billahi şehida. Manası ne? Diyor ki sana ne iyilik gelirse Allah'tandır. Bazen ne yapıyoruz biz? Ben yaptım, ben ettim, ben kazandım. Ya gözün kör olur, okuyamazsın, kazanamazsın. Ayağın sakat olur, o gideceğin derse gidemezsin değil mi? İşte ben emek ettim. Mesela babamız anamız da der, bu kadar ömrüm geçti, kazandım, size yedirdim. İşte bunlar yanlış şeyler. Allah nasip edecek. Ma asabeke min hasenetin feminallah. Sana ne iyilik gelirse kimden? Demek ki bizim o güzelliklerimiz bizden değil. Gençler. Diyorum ya ben bunu 18, 19, 20 yaşlarında bu ayetle tanıştım. Siz bak çok genç yaşta tanıştınız. Siz çok şanslısınız. Allah'ın sevgili kulusunuz.
Musa hocam yani ben demeye hiçbir şansımız yok.
<laughs> Ben yok yani. Allah var. Allah ne murad ederse o var. Ma esabeke min hasate feminallah. Burayı anlayabildik mi gençler? Siz de böyle yanlışlar benim gibi yapıyor musunuz ara sıra? Hava atıyor musunuz benim gibi?
Çok çok.
Demek ki hava atma hakkı bir Allah'ın var. <laughs> Tamam. Bizim hava atma hakkımız yok gençler. Şimdi ayetin devamı çok enteresan. Ve ma asabeke min seyyiyetin femin nefsik. Burada da diyor ki Yüce Rabbimiz, sana ne kötülük gelirse o da kimdendir? Kendindendir.
Nefsimizden.
Demek ki hakikaten de kötülükleri bizi anamızı dinlemeyiz, babamızı dinlemeyiz. Mesela şu anda gençlerimiz hakikaten annesi babası çok üzgün. Şu anki gençlerin annesi ve babası çok üzgün. Çok rahatsız, çok huzursuz. Hakikaten ellerinden gelen her şeyi yapıyorlar. Şimdi çocuk diyor ki çocuğu sınavı kazanmış, ben şey nedir, dershane miydi? Dershaneye bir gönderim de benden şey. Ya biliyorum ki şu çocuk dershaneye gitse de bu bir sınavı kazanacak hali yok. Ama diyor ki sonra demesin ki beni dershaneye göndermedin. Dershane zaten bu ders işi lise 1'den değil ilkokul 1'den başlar. Ortaokulda gelişir. Lise 1 tam başlar. Lise 1, lise 2, lise 3, ondan sonra zaten temel olmazsa, kökü olmazsa dershane 3 sene geçse yine düzeltemez. İstisnalar hariç dershane hiç kimse bir şey vermez. Ama anne baba ben gönderim de diyor. Biliyor olacağını. Siz de şimdi lise son olan var mı içinizde? Evet, sen daha iyi bilirsin bu işi. Tecrübe yaşadın. Şu anda keşke dersin ki baştan bu kadar çalışsaydın, değil mi genç? Yani siz de şimdiden o ders işine başlayın. Hiç olmazsa annenizi babanızı üzmeyin. Tamam gençler. Şimdi bir ayet daha okuma zamanı var mı hocam?
He hocam. Bizim bu 81. camimiz hocam. Musa hocam.
Elhamdülillah.
Musa hocam. Musa hocam hiç kendini de tanıtmadın ha.
Ben önce kendimi tanıtacaktım ama dedelerin yüzünden tanıtamadım.
Evet.
<laughs> En önce kendimi, benim ismim Musa Kazım Keskin. 1996 yılında göreve başladım. Muhammed hocamla da 97 yılında mı tanışmıştık?
Hocam şeyde yok. He, oralardan tanışıyoruz.
97-98 o dönemde tanıştık yani.
Evet.
Yani 30 yıllık hocamla tanışıklığımız var.
Hocamla biz beraber ben imamlık yaptığım dönemde beraber Aziye'de görev yaptık yani bir müddet.
İsmi Musa Kazım Keskin. İşte bu camide de 2011'den beri görev yapıyorum. Bu camiden evvel bu yan tarafta, bir bina bu tarafta camimiz vardı. İşte bu binalar hep yıkıldı. Sonra bu cami tekrar yapıldı.
Ama camimiz çok güzel, şirin bir cami.
Camimiz Erzurum'un en güzel camisi. Ne yönden? Küçük ve kışın sıcak oluyor.
Alttan ısıtma var mı?
Alttan ısıtma var, yanlarda yok.
<laughs>
Yani Erzurum'da böyle camiler yapılması lazım aslında.
Aynen.
Şimdi bazen diyorlar küçük oldu falan ama birkaç tane büyük olacak. Siz de büyürseniz aklınızda olsun. Her yere büyük cami yapmayın. Mahalle aralarına küçük küçük, böyle merkezlere büyükleri yapın. Sizin zamanınızın şartlarına göre onu ayarlayın gençler.
Evet.
Seyit yapacak herhalde bir tane inşallah. Seyit mezun oldu ya şimdi. Üniversiteyi bitirsin. Allah
Evet, şimdi bir ayette okuyayım mı hocam yoksa yeter mi?
He hocam bir tane daha ayet okuyun ondan sonra.
Gençler yani yorulduysanız
Yok hocam. Estağfurullah.
yani biz size bağlıyız.
Niye
Şimdi bir de Hac suresinin 73. ayetini sizlerle paylaşayım. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühen nasu duribe meselun festemi'u leh İnnellezine ted'ûne min dûnillâhi len yahluqû zübâben velev ictema'û leh ve in yeslubhumuz zübâbu şey'en lâ yestengizuhu min zâfet tâlibu vel matlûb. Sadakallahul azim. Buranın da manasını hızlıca verelim. Allah Teala burada ey Müslümanlar demiyor, ey kafirler demiyor, ey Yahudiler, ey Hristiyanlar da demiyor. Bir şey diyor. Ey insanlar. Çok dikkat edin. İnsana direkt hitap ediyor. Ne olursan ol. Hangi dine bağlı olursan ol. İster dinli ol, ister dinsiz ol. Tüm insanlara hitap. Ya eyyühen nas. Ey insanlar. Size bir örnek verildi. Bir tane örnek verildi. Diyor ki siz bir insansız ya. Bir insanlığınızı görün bakın siz ne kadarsınız. Kiloz ne? Kalitez ne? Beceriz ne? Bilgiz ne? İlmiz ne? Burada diyor. Gücüz, kuvvetiz ne kadar? Misal veriyor. Neden misal veriyor? O kadar küçük bir şeyden misal veriyor ki. Şimdi festemi'u leh, iyi kulak verin bu misale diyor Yüce Rabbimiz. Sizin Allah'tan başka taptıklarınız bir sinek dahi yaratamazlar diyor. Buraya kadar iyi. Hepiniz bilirsiniz burayı. Herkes bilir. Sinek bile yaratamazlar. Sinek de hakikaten çok şey <laughs> icat edebilir ama sinek çok cüzi şey. Onun işte damarları şunlar bunlar falan filan.
Sinek ben anlatayım mı hocam öyle kısaca?
Burayı şey yapayım mı anlat hocam?
Hemen bu arada yok alsın da.
He oraya tamam.
Sinek gibi çocuklar derslerde anlatıyorum da.
Evet buyur.
Sineğin 9 tane kalbi var.
Evet.
Yani hızlı kalkıyor ya.
Evet.
Saniyede 200 tane efendime söyleyeyim kanat çırpıyor. 4 tane gözü var. 4 tane gözü var. 6 gözü var. 400 bin mercekten mi bakıyordu? Arkayı da görür.
Evet.
Yani sineği yapmalar mümkün değil. Biz yani TÜBİTAK için bir araştırma yaptık.
Ama çok basit bir şey. Evet.
Hele çok uzun da kısa geçtim yani.
Evet.
Şimdi hızlı kalkması var ya hocam, hani bir ne yapsın yakalayasın.
Evet.
Gayet niye? Şimdi tork yüksek. 9 tane kalp var.
Evet.
Hızlı kalkıyor.
Evet.
Mercekler fazla, sensörler fazla, arkayı da görüyor.
Görüyor, evet.
Yani acayip bir yaratılış var.
Evet.
Yaratamazlar.
Şimdi sinek dahi yaratamazlar. Hepsi bunun için toplansalar diyor.
Bütün insanlar toplansalar bunu yaratmak için ne yaparlar? Yapamazlar, yaratamazlar. Şimdi şura benim dikkatimi çekiyor. Buraya kadar tamam da şura. Eğer sinek onlardan, insanlardan bir şey kapsa bunu ondan da kurtaramazlar. Düşünün, senin ismin ne delikanlı?
Ben mi?
He.
Seyit. Seyit.
Seyit Efendi. Hem de efendi. Seyit Efendi demek zaten. <laughs> Seyit Efendi şimdi sen de hı?
Şeker kardeşimiz bu.
Evet maşallah. Şimdi sinek gelip senin kolundan veya başka bir yerinden bir kan alsa da sinek şey yaptın mı emiyor. İşte burada Allah Teala onun o misali veriyor. Diyor ki bütün insanlar toplansalar o sinekten senden aldığı, sineğin senden aldığı kanı geriye alamazlar.
Alamazlar.
Alabilirler mi? Evet.
Ertuğrul gelin aşağıya.
Evet. Orada kimse mi var?
Bizim
Gençler, gençler gelin.
gel aşağı.
Sizleri görmek çok güzel oluyor. Ben görmedim mi üzülüyorum.
Gel aşağıya bakayım.
Evet.
Muhammed sen de gel.
Evet gençler, sorularınız var mı kafanıza takılan? Ben fazla uzatmayayım.
Hocam o sonki şeyi bir daha söyleyin de hocam. Sinek bizden bir şey alsa onu da
Evet. Onu yine toplansalar o sinekten, sineğin kaptığını geriye alamazsın.
evet. Ha. Ya işte. Çocuklar size bir şey söyleyeyim. Tefekkere saati min elfi şehr. Ne buyuruyor? Yani bir saat tefekkür 1000 sene nafile ibadetten hayırlıdır. Bu bir tefekkür. Allah bizi tefekküre ne yapıyor? Celbediyor. Oraya bakacaksın, sineğe ne diyeceksin? Allah. Bak sineğe bakacaksın, Allah diyeceksin. Arıya bakacaksın, Allah diyeceksin. Başka bir de hocam Allah senden razı olsun. Ve avhâ rabbuke ilen nahl diyor. Arıya vahyetti.
Evet, araya.
En ittehidi minel cibali buyuta. Dağları kendine mesken etti. Bak arı gidiyor 5 kilometre gidiyor, bir daha geliyor. Arıya göre 5 kilometre ne kadar çok fazla bir şey. Geriye dönüşünde yolları bulabiliyor mu? Buluyor. Kimin izniyle? Allah.
Allah'ın izniyle.
Yani şunu söyleyeyim çocuklar. Sizin haricinizde kainatta nereye bakarsanız bakın Allah demek mecburiyetindesiniz. Çünkü hepsi en güzel sanat şekliyle yaratılmıştır. Hocam Allah sizden razı olsun.
Amin cümlemizden hocam.
Öyle güzel oldu ki.
İnşallah faydalı olmuşuzdur.
<laughs> Çok faydalı oldu hocam.
Ben yani sadece bunları görmek beni mutlu ediyor.
Ama o ma esabeke min hasenetin feminallah ve ma esabeke min seyyiyetin femin nefsik. Ben orayı unutmayacağım. Çünkü çocuklar egoyu yani içimizdeki o benliği, yani o nefsi terbiye etmeden bir şeyler yolamıyor.
Evet hocam.
Peki. Allah razı olsun Musa hocamdan. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.